Adem Hoca'dan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bu videomda 2021 AYT Edebiyat sorularının yani 24 sorunun tamamının analizini yapacağım sizler için. Hem sınava giren değerli öğrencilerimiz için bir değerlendirme hem de 2022'de AYT'ye girecek tüm öğrencilerimiz için çok önemli tüyolar, analizler, yorumlar olacak sevgili arkadaşlar diyor ve hemen başlıyorum. Şimdi arkadaşlar 2021 AYT'de 24 tane soru geldi. Bunlardan 6 tanesi anlam bilgisi. İlk defa AYT'de paragraftan çok soru geldi. Yani sözcük anlamından bir tane, cümle anlamından bir, paragraftan 4 soru geldi sevgili arkadaşlar. Edebiyattan ise 18 tane soru geldi. Normalde 21 tane yaklaşık soru gelirdi. Bundan dolayı anlam bilgisi bir tık daha artmış diyebiliriz. Toplam 24 tane soru geldi ve bu 24 18 edebiyat sorularının şöyle kendimce bir analiz yaptım. Gruplandırdım daha doğrusu. Divan edebiyatından 6 soru. Halk edebiyatından 4, Tanzimat'tan 2, Servet-i Fünun'dan 1, Milli Edebiyat'tan 1, Cumhuriyet döneminden 3 ve edebi akımlardan 1 tane soru geldi. Bunların yerlerini bazılarını değiştirebiliriz. Biraz sonra zaten bunlardan bahsetmiş olacağım. Arkadaşlar birinci şey şu. Sözcük anlamı, cümle anlamı, paragraf sorularından 2 tanesi zordu bakın. Yani hani 2022 diyoruz ya, 2021 TYT Türkçe gerçekten zordu ve onun da analizini zaten yapacağım. Gerçekten edebiyat sorularındaki paragraf sorularında da iki soru çok seçiciydi. Yani kolay yorumlara baktım. Çoğu öğrencim hocam kolay değildi diyorlar. Ondan dolayı bir defa bunu bir kenara not edelim. Şimdi sözcük anlamının birinci sorusu çok kolaydı. İkinci sorumuz cümle anlamı sorusuydu. Kolaydı. Yani bildiğimiz klasik sorulardı. İkinci soru biraz uzatmışlar. İki cümle de ifade edilenleri anlamca doğru şekilde birleştirmiş hali şeklinde sormuşlar. Biraz uzuncaydı ama oldukça kolay soru diyebilirim. Ama üçüncü soru arkadaşlar paragraf sorusuydu. Değinilmemiştir diyor karaciğerle ilgili. Cevap A şıkkı. Soru şöyle zordu bakın. Hep söylerim öğrencilerime. Arkadaşlar artık sorularda neredeyse bütün şıklar birbirimize çok yakın geliyor değil mi? Yani hocam her şık yakın gibi. Yani parçayı az çok anlıyorum ama A'da, B'de, C'de birbirine çok yakın. Ondan dolayı ben şöyle diyorum. Artık seçeneklerdeki şıklara dikkat edeceksiniz. Kelimelere dikkat etmemiz lazım. Yani burada A şıkkında bakın neyin altını çizmişim? Zamanla değişiklik gösterdiğini. Zamanla kelimesinin altını çizmiş. Çünkü neden? Yani A seçeneğindeki bütün kelimeler doğru. Ama oradaki zamanla kelimesinden dolayı yanlış. Ondan bu tip sorularda buna dikkat etmemiz lazım. Yani bu soru bence nitelikli zor soru diyebilirdim. Dördüncü soru da zor demişim. Yani çünkü seçenekleri anlamadan, paragrafla ilişkiyi bilmeden geçme demişim. Evet, paragrafın dördüncü sorusu da birazcık zordu diyebilirim sevgili arkadaşlar. Beşinci soru paragraf oldukça kolay bir soruydu. Bu parçada anlatılmak için hani kolay de dememişim, orta demişim. Bakın o da güzel seçici sorulardandı.
Ve paragrafın 6. sorusu arkadaşlar. Bu da kolay, yine özgünlükle alakalı güzel paragraf sorusuydu arkadaşlar. Tekrar ediyorum. TYT Türkçedeki soru mantığının aynısını AYT Edebiyat'ta yerleştirmişler. Yani okuduğunu anlama, soru çözme tekniğini bilme, seçeneklerde artık kelimelere bakıp parçada eşleştirme, yani böyle mantıklı ve kaliteli soru çözmemiz gerekiyor diyebilirim. Şimdi gelelim arkadaşlar edebiyat kısmına. 18 tane edebiyat sorusu geldi. Hemen şöyle diğer sayfamıza geçelim. Şimdi sizler için şöyle bir şey hazırladım. 18 edebiyat sorusunun bana göre 6 tanesi zor. Yani zor dedim, güzel, nitelikli, seçici soru arkadaşlar. Bu 6 olur, 5 olur, kimilerine göre 2 olur falan neyse ama bana göre 6 tanesi birazcık hani zorlayıcı sorular diyebilirim. Bu benim kendi yorumum sevgili gençler. Şimdi birinci ve ikinci sorumuz arkadaşlar, yani tamamen divan edebiyatında beyit şiir yorumu. Mesela şöyle diyeyim, 7. soru ama ben birinci soru dedim, edebiyatın ilk sorusu diyelim. Bu beyit için hangisi söylenemez? Yani seçeneklerde kelime anlamı da var, cümle anlamı da var, edebiyat da var. Hatta baktım böyle Necati Bey'in şiirinin bir kısmını almış. Necati Bey'in şiirinin bir beyitini almış arkadaşlar. Oldukça güzel bir soru. Bunun niçin üzerinde çok duruyorum? Sınava gelecekler için bakın çok önemli. Şiir okuyorum. Sen olasın diyor yer yer asılıp ayineler, gelene gidene eyler nazarı döne döne. İşte bununla alakalı hangisi söylenemez? İşte sen zamiriyle sevgili kastedilmiştir. Aynalar sevgiliyle aşık kişiler olarak düşünülmüştür. İşte hüsnü talil sanatına kullanılmıştır demiş. Burada bakın şunu vurguluyorum. Lütfen Fuzuli olsun, mesela Bağdat Duruhi'den soru var. 8. soru Bağdat Duruhi'den gelmiş. Lütfen mesela Fuzuli'nin su kasidesi olsun. Necati Bey'in, Şeyh Galip'in bazı şiirlerin yorumlarını internetten bakın. Yani böyle beyit yorumlama, şiir yorumuyla alakalı kelime hazineniz olsun. Ya da oradaki kelimeler, bazı kelimeleri kavrama. Yani çünkü öğrencilerimizin divan şiirine birazcık uzak. Kelimeler bize yabancı gibi geliyor. Yani normal halk edebiyatı gibi olmadığından dolayı zorlanabiliriz. Bakın buna zor demişim. Yani ilk iki soru beyit vermiş ve bu beyitle alakalı bizden yorum istemiş. Bundan dolayı arkadaşlar dikkat etmemiz lazım. Bakın mesela bu şiirin anlamı şu. Aynalar sen olabilirsin diye yer yer asılarak döne döne gelene gidene bakarlar demiş. Yani bunu işte bunu sen olasın diyor yer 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 buradan çıkarman lazım. Asılıp ayineler, gelene gidene eyler nazarı döne döne bakarlar, yani nazar etmek, bakmak gibi. Bundan dolayı cevap şöyle demiş. Aşığın ızdırabının aynalara yansıması tasvir edilmiştir. Parçada, şiirde tasvir etmek yok. Benzetme yok. Bundan dolayı cevap bu idi. Yani bana göre zor bir soruydu arkadaşlar.
Dikkat etmemiz lazım. Aynen 8. soruda hani bu şekilde bakın. Yani aslında bu TYT Türkçedeki kelime anlamı sorusu. İşte bu beyitlerle alakalı hangisi örneklemez? A şıkkında var olanla yetinmeme, dış görünüşe önem vermeme, küçük duruma düşme, haddini bilmeme, bilgisiyle övünme demiş. Yani beyit okuyacaksın, anlayacaksın. Bunun içeriğini bir istiyor bize. Aslında bu da güzel bir soru. Yani öğrencilerimizin çok alışık olmadığı, genelde sevmediği bir soru tipi diyebilirim. Ama gerçekten güzel. Mesela örnek veriyorum burada bakın. Şu an aynı zamanda ders işliyormuşuz gibi düşünün. Mesela A şıkkı diyor ki var olanla yetinmeme. Şimdi yok sende kanaat, gözün aç olduğu oldur. Mesela bunu öğrenci anlaması lazım. Yani sende kanaat yok, aç gözlüsün. Tamam bak, var olanla yetinmeme. Aslında soru zor gibi olsa da dikkat eden öğrenci bazı şeyler çıkarır. Dış görünüşe önem verme diyor. Bir na halefi cübbe vü, mesela oradaki vü v olduğunu bilmemiz lazım. Destar ile görsen eyles anın cübbe ve destarlarına ikram. Bakın burada cübbe demesi, destar elbise demesi de bizim için bir ipucu. Bundan dolayı yani bence birinci ve ikinci soru arkadaşlar şiir yorumu, beyit yorumlaması, kelime anlamı gibi içinde edebi sanatlarda var. Bence zor sorular. Bunun için de size tavsiyem şu. Lütfen internetten Fuzuli'nin Su Kasidesi olabilir, Baki'nin, Bağdat Duruhi'nin, Nabi'nin bazı şiirlerini şöyle bir izleyin, dinleyin. Orada bence bir beyin egzersizi yapın derim. Çünkü bu sorular yine sanki karşımıza çıkacak. Mesela cevap şıkkı E demiş. Demiş ki bilgisiyle övünmek bakın. Şimdi beyin fırtınası yapalım. Bilgisiyle övünmek. Okuyorum şiiri. Bu şiir Bağdat Duruhi'nin terkibi bentinden almış. Halin kime açsan sana der hikmeti var. Öldürdü bizi ah bilinmez mi bu hikmet? Şimdi ne anlıyoruz? Yani birisine derdini sıkıntını açıyorsun. Sana diyor ki hikmeti var canım. Ya derdin var, sıkıntın var, hikmeti var bunun. Öldürdü bizi ah bilinmez bu hikmet. Yani nedir bu hikmet? Hep hikmet, hikmet. Şimdi burada vurgulanan şey bilgisiyle övünmek değil. Adamın derdinin neticesini sen ona bunda bir hikmet var diyorsun. Bakın hakikaten güzel soru diyorum arkadaşlar. Tamam, bunu soruyu da geçtim. Şimdi üçüncü soru kolay bir soru. Yani edebi dönemlerin şiir özellikleri. Cevap temaydı ama şıklara dikkatinizi çekmek istiyorum. Tema yani konu, dil ve üslup, kafiye düzeni, nazım birimi ve ölçü. Kolay bir soruydu. Geçiyorum arkadaşlar. Ama yani hani böyle soru tipi farklı diyebilirim. Ama şıklar klasik, daha önce çıktı böyle sorular diyorum.
Şimdi diğer sorumuz arkadaşlar halk edebiyatı. Karma halk edebiyatı şiir bilgisi. Bakın şıklarda ne var? Bir şey vermiş. Şiir. Bu dünyada sanki vefa gelmemiş, gelmişse de bir kimse de kalmamış diye devam ediyor. Şıklara baktığımız zaman işte 11'li hece doğru, satirik şiir demiş doğru, düz kafiye var, teşbih sanatı yok, teşbih sanatı yok parçada yani. Yani benzetme yok, redif var mı? Var. Oldukça kolay bir soru. Her sene gelen klasik bir soru tarzı diyorum. Şimdi 11. soru, yani benim kaçıncı sorum oluyor? 5. sorum. Nazım şekilleri, mani aslında kolay ama bazı öğrencileri bakın bu zorlayabilir. Yani şu 5. soruya kimileri zor diyebilir. Şimdi karışık bir şey vermiş, mani vermiş. Bunu anlamlı bir şekilde biçim ve içerik olarak oluşturulmak istense demiş. Biz burada neye dikkat etmemiz lazım? Arkadaşlar maninin kafiye örgüsü nasıldı? A, A, X, A. Yani A, A, X, A'yı bileceksin. Bir de mantık yürüteceksin. Yani hangi kelime hangi kelimeyle yan, yani hem anlama dikkat edeceksin hem de bilgi, kafiyenin örgüsü. Bunu bildikten sonra kolay diyebilirim. Arkadaşlar bu Karagöz ve Orta oyunundan çok sık soru geliyor. Oldukça kolay bir soruydu yani. Biliyorsunuz Karagöz ve Orta oyununda ne vardı? Giriş, muhavere, fasıl ve bitiş, 4 bölüm vardı. Muhavere neydi muhavere? Yani karşılıklı atışma, diyalog, söyleşme, ama burada buna şey demiş, yani muhavereyi fasıl gibi anlatmış. Cevap şıkkı buydu. Oldukça kolay, tamamen bilgi isteyen bir soruydu. Geçtim. Masal türü örnekleri kolaydı. Masaldan bahsetmiş arkadaşlar. Cevap şıkkı Kalyanam Kara ve Papam Kara ile Binbir Gece masallarıydı. Bu da aslında güzel soruydu. Ama işte burada şuna dikkat etmek lazım. Bakın seçeneklerde C seçeneğinde şey var. Panchant Tantra diye bir şey kullanmış. Panchan Tantra. Bunu araştırdım bakın. Hint edebiyatına ait hayvan fabıllarını içeren kitapmış. Bir masal kitabı anlamına gelmiş. Milattan önce ilk fabul örneği diyor bakın. İlk fabul örneği arkadaşlar Panchan Tantra. Cevap şıkkı değil ama bazen ÖSYM hiç duymadığımız bir eseri, bir kelimeyi cevabı olmayan şıkta bize öğretmek istiyor. Bunda yani bu dikkatimi çekmişti. Cevap Kalyanım Kara Papam Kara ve Binbir Gece masallarıydı. Geçtim arkadaşlar. Hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Şöyle yukarı doğru geçtim. Yine divan edebiyatından sorumuz var arkadaşlar. Cevap şıkkı müstezattı. Müstezat artı biliyorsunuz. Yani uzun, kısa, uzun, kısa beyit. Zaten inan bak 3 saniyelik soru arkadaşlar. Bir öğrenci zaten işte beyit, rübayı, müstezat, kıta nazım şekillerini bildiği zaman oldukça kolay bir soruydu. Bence ama esprine burada müstezat demek hani ziyade vardı. Arta kalan bir beyit. Uzun kısa uzun kısa beyitlerden oluşuyor. Ama şıklarda ne var? Müstezat var, kıta var, şarkı var, terkibet var, rübai var. Ama oldukça bana göre kolay bir soruydu.
Divan edebiyatında başka soru arkadaş. Ahmet Paşa'yı sormuşlar. Yani bana göre nedir Ahmet Paşa sorusu? Niye zor dedim buna? Şimdi herkes mesela Kerem kasidesini bilmelidir. Ahmet Paşa önemli bir divan şairi. Burada bundan bahsetmişti. Fatih Sultan Mehmet dönemi, 2. Beyazıt döneminde Benefşe ve Abredifli kaset. Mesela Benefşe ve Abredifli kasetleri zor. Yani mesela ben çok bundan bahsetmiyorum. Kitaplarda çok geçmez ama şunu öğrencinin bir hangi ders kitabını açın, Ahmet Paşa ile alakalı şu vardır. Kerem kasidesiyle meşhurdur. Sanırım hani zindan atılıyor. Bu Kerem kasidesiyle Fatih Sultan Mehmet bunu affediyor. Böyle bir önemi de var, hatırlıyorum. Yani o Kerem kasidesini bilen için kolay, bilmeyen için zor bir soruydu. Şıklarda Süleyman Çelebi, Sehi Bey, Taşlıcalı Yahya ve Aşık Paşa vardı. Divan Edebiyatı'nda başka bir soru arkadaş. Güzel bir soru. Bir kasidenin Fahriye bölümünden alınmış. Fahriye neydi? İnsanın kendisine övmesi. E seçeneği. Arab-ı Rum'da Üstad-ı Suhandır Vehbi. Adam bak kendini övüyor. Yani sözün üstadı demiş. Acemi oldu yanında şu arası acemin. Yani Acem, İran şairleri bile benim yanında acemi kaldı. Ben Üstad-ı Suhandır. Yine söylüyorum arkadaşlar. Lütfen internetten önemli şairlerin bazı şiirlerinin yorumlamasının tahliline bakın arkadaşlar. Bakın yine böyle bir soru geldi. Geçiyorum. Şimdi Divan Edebiyatı yine edebi türlerden tezkire. Arkadaşlar tezkireyi aslında her öğrencimiz biliyor ama adamlar güzel sormuş. Nasıl sormuş? Tezkire neydi? İşte şairlerin, değil mi? Biyografisi şeklinde. Ama burada öyle bir anlatmış ki bu parçada aşağıdaki edebi türünden hangisinden alınmış olabilir? Şıklarda seyahatname var, tezkire var, şehrengiz var, pentname var. Çok önemli. Öğüt verilen öğüt anlamında geliyor. Surname vardı. Şimdi burada metne baktığımız zaman işte esnaftandır, ayakkabıcı olduğu için sufi şeklindedir, tahsilde kazanılmış ilimlerden mahrum ve halk arasında falan meşhur idi. Bir kişiden bahsediyor. Ha, kişiyi anlatıyor. İşte mürettebet divanı vardı, cinasa maildir. Yani iyi öğrenci şöyle düşünün. Bu parçada bana bir şairi tanıtıyor. Yani nedir bu? Tezkire işte. Eskinin ya da günümüzün biyografisi. Ondan dolayı buna da kolay soru demişim. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar Tanzimat Edebiyatı'ndan geldi. Roman özetleri, sergüzeşti. Bu sergüzeşti, Dilber'i, değil mi? Köle ticaretini çok defa sordular. Ama şıklara dikkat edin. Müşahedat var. Müşahedat. Mesela ilk defa böyle bir şey geldi. Esaret, Zehra. Bu da benim dikkatimi çekti arkadaşlar. Müşahedat Ahmet Mithat'ın romanıymış arkadaşlar. Naturalist bir roman. Kadınların yaşamlarını anlatıyormuş. Kadınların yaşamını. Sana bir vapur ziyaretinde kadınların fısıltılarına, konuşmalarına şahit oluyor ve onlarla alakalı bir şeyler yazıyor. Yani zor. Mesela müşahede diye direkt sormamış. Hep söylerim.
Cevap şıkkı çok kolay. Soru kolay ama bazen edebiyatlar arkadaşlar AYT'de seçeneklerde bilmediğimiz zor kişiler, isimler, kelimeler, kavramlar karşımıza çıkabilir. Bir bununla alakalı örnekleri de verdim. Esaret var, Ahmet Mithat'ın yine hürriyet fikri anlattı. Cevap sergüzeşti, kolaydı. Geçtim arkadaşlar. Şimdi 13. soru Servet Fünun sanatçılarından Halis Yazın. Neden zor dedim biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bu da bana göre yeni nesil soru. Kaliteli bir soru. Şimdi öğrencilerimizin çoğu Halis Ziya'yı ezbere bilir, eserlerini bilir. Ama adam burada hiç eser ismi vermemiş. Yani ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Mai ve siyah dememiş de Ahmet Cemil'in o işte hülyalı şairliğinden var. Mesela ben bu soruyu okudum. O hülyalı şairi görünce dedim Halis Ziya. Hülyalı şair. Bundan dolayı size tavsiyem şu. Önemli sanatçılar, işte Ahmet Mithat gibi, Namık Kemal gibi, işte Cenab Şahabettin, Tevfik Fikret, işte Halis Ziya gibi kişilerin eserlerine şöyle bütüncül bir bakın yani. İşte Mavi ve Siyah'ta ne anlatılıyor? Bir ölünün defterinde ne anlatılıyor gibisinden. Bundan dolayı önemli. Yani cevap Halis Ziya ama biraz zorlanmış. İşte Boğaziçi, Beyoğlu, adalar, ekmek, iş kaygıları yoktur falan demiş, anlatmış. Evlerde piyano, keman çalı, mürebbiyeler, hülyalı şair gibisine. Ondan dolayı eserlerinden böyle gıdım gıdım almış ve bunu bizden öğrenmemizi istemiş arkadaşlar. Cevap Halis Ziya'ydı. Diğer seçenekler zaten burada var. Geçiyorum arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza bakalım. Evet. 14. sorumuz. Şimdi yine Tanzimat Milli Edebiyat karışımından bir soru. Neden zor demişim? Çünkü Efruz Bey var bakın. Efruz Bey'i sormuşlar. Şimdi burada sorumuz şuydu. 20. soru diyelim ama burada ben 14. soru olarak ele aldım. Bu parçada boş bırakan yerlere hangi eserler sırasıyla getirilmelidir? Şimdi şey çok kolay. Bihruz Bey. Çünkü Ali Bey diyor. Ali Bey'den bahsediyor. Ali Bey'e bakıyorum. Türk Edebiyatı'nda batılılaşma, işte Bihruz Bey roman boyunca kendini bilmez tavırla Perivej'in peşinden koşarken falan. Evet, bu Bihruz Bey, yanlış söyledim. Ali Bey'den bahsetmiyor. Yani Bihruz Bey'i herkes biliyor. Perivej olması yanlış batılılaşma. Ama Ömer Seyfettin'in Efruz Bey'i sorması aslında şey soru. Bir tık zor diyebilirim. Çünkü yani Ömer Seyfettin'in Efruz Bey'i biz ne diyoruz? İşte uzun öykü. Evet, herkes biliyor. Efruz Bey'in Efruz Bey romanı. Bazıları roman diyor, bazıları uzun öykü diyor ama burada içeriğini sormuş. Aslında şu var bakın.
Recaizade Bihruz Bey'de yanlış batılılaşmayı anlatıyor. Efruz Bey'de de aynısını anlatıyor ama Efruz Bey'de birazcık da Don Kişotluk yapmış. Daha böyle kurnaz gibi. Ondan dolayı arkadaşlar yani hatta uzun öykü diyoruz. Ömer Seyfettin'in Don Kişot'u diyenler var bu eser hakkında. Batı taklitçisini kişilerle alay etmişçesine anlatmış. Ha buradan şu yine aynı şey geliyor. Ömer Seyfettin gibi, Recaizade Ekrem gibi önemli kişilerin eserlerini çok çok iyi çalışmamız lazım. Bakın bu da bence güzel. Şıklarda Ali Bey var, Efruz Bey var, Rakım Efendi var ama cevap Bihruz Bey ve Efruz Bey olacaktı arkadaşlar. Şimdi Cumhuriyet döneminden 2-3 tane soru geldi arkadaşlar. Aslında 2 tane de ben neden 3 dedim? Bazı sorunun tam adını koyamadım. Yani Cumhuriyet döneminde diyebilirdik, halk edebiyatı diyebilirdik, tamamen ayrı bir paragraf sorusu da diyebilirdik. İşte şiir, şair İlhan Berik anlatmış. Arkadaşlar ikinci yeni biliyoruz. İkinci yeni şairlerin özellikle daldan dala atlaması, konu değişikliği, karmaşık bir dil. Okuduğumuz zaman şöyle şekil olarak bakan, biraz anlam olarak bakan bunun İlhan Berik olduğunu, yani ikinci yeni tarzı şiir olduğunu bilirdi. Şıklarda Cahit Külebi, Orhan Veli, Attila İlhan ve Nazım Hikmet vardı. Ondan dolayı bence soru 15. soru kolay. Yani çünkü o dönemleri bilen, şiirlerin özellikle bilen için kolay bir soruydu. Şimdi bir soru var arkadaşlar. Bu soru ben Cumhuriyet dönemi metin yorumu dedim ama buna farklı adda diyebiliriz. Şimdi Yaban romanından bir parça almış. Yaban romanından bir parça. Hangisi söylenemez? Şıkları okuyorum. Kahraman bakış açısı. Aydın halk çatışmasını anlatmış. Olay hikayesine özgü ki parçada olay hikaye, olay yoktu. Yani bir action, hareketlilik yoktu. Ondan bahsetmiyordu. Anlattığın düşüncelerinde konuşturmalar var. Yaşananların anlatıcı özellikleri bu da işlemiş arkadaş. Yani bu soru paragraf sorusu diyebilirsin. Hikaye kısmı diyebilirsin. Ama metin Cumhuriyet döneminden alınmış diyebilirsin. Adını siz koyun arkadaşlar. Tamam, metin yorumu kolay bir soruydu. Parçada olay hikayesine özgü bir anlatım sergilenmemiş arkadaşlar. Çok ayrıntı inmek istemiyorum. Yine Necip Fazıl sormuşlar. Necip Fazıl'ın aslında burada şu var. Tohumu bilen, yani Necip Fazıl'ın ilk tiyatrosu, ilk oyunu Tohum'du. Bunu bilen direkt Necip Fazıl diyebilir ama bilmeyen için zor soru diyebilirim. Cevat Fehmi Başkut, Ahmet Kutsi Tecer, Orhan Asena, Sabahattin Kudret Aksal vardı. Bana göre kolay soruydu diyebilirim sevgili arkadaşlar. Şimdi son sorumuz edebi akımlar. Ekspresyonizm sormuşlar. Zor. Yani Mesela geçen yıl sanırım empresyonizmi sormuşlardı. Genelde hani realizm, naturalizm diye soru gelir ama burada ilk defa dışa vurumculuktan soru gelmiş. Bu da bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Bazen sormadıkları edebi akımlardan da soru gelebilir. Hepsini bilmek lazım. Şıklarda realizm vardı, klasizm vardı, naturalizm vardı, egzistansiyalizm vardı ama parçada iç gözlem üzerinde ferdiyecilik demesi, bundan dolayı ekspresyonizm demiş arkadaşlar. Bu da bana göre bir tık zor ama seçeneklerden de yapılabilirdi. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben 2021 AYT'de şunu çıkardığım sonuç şu. 2020 AYT ile 2021 AYT birbirlerine yakındı. Demek ki 2022'de de buna benzer gelecek. Bu bir. Farklı soru tipleri vardı. Yani adamlar artık soruları taklatarak soruyorlar. Benim için önemli bilgi ve yorum çok önemli. Anlam bilgisinden 6 tane soru geldi. Bundan ikisi zordu. Ve ne diyoruz? TYT Türkçe ile AYT Türkçe sorular birbirine yakın. Yani seçici sorulardı. 18 edebiyat sorusuna çalışan öğrenci için bence dişine göreydi. Kolay sorulardı. Divan edebiyatı sorusu çoktu. Divan şiir yorumlama 2 sorusu zordu. Ve tavsiyem şu: lütfen önemli şairlerin şiirlerine çalışın, okuyun, dinleyin diyorum arkadaşlar. TYT'ye göre AYT daha kolaydı. 9. sınıftan 12. sınıfın sonuna kadar Milli Edebiyat Bakanlığı'nın belirlediği Türk Dili Edebiyatı dersi kazanımından iyi bilen öğrencinin başarılı olacağı bir sınavdı. Yani okul kitaplarından birazcık soru gelmiş ve o mantıkta soru gelmiş. Edebiyat bilgisinin yanı sıra öğrencilerin dil hakimiyeti, biraz önce bahsettim. Şiir veriyor, içeriğini soruyor. Yani şiir yorumlaması çok önemli, kelime hazinesi çok önemli. Yani işte nazar demek, bakmak demek, işte libas demek, elbise demek. Yani birazcık bizden de yorum istiyor. Yani edebiyat bilgisinin yanında dil hakimiyeti de çok önemli. Divan edebiyatı ağırlıklı olup bazı edebiyat sorularında öğrencinin yorum gücü sorgulandı. Şiirin özellikle divan edebiyatının ağırlıklı olduğu sınavda okuduğunu anlama mantığı divan beyitleri üzerinde sorgulamaya devam edilmiştir. Sorularda verilen beyitlerde de anlatılmak istenen üzerinde durulmuştur. Evet arkadaşlar, bence sorular oldukça kolaydı. Bazı sorular gerçekten kimilerine göre zor olabilir. Farklı soru tipleri vardı. Umarım 2022 AYT'de daha güzel sorular gelir. Daha kolay sorular gelir. Bu sorulardan çıkaracağımız sonuca göre de arkadaşlar çalışmalarınızı istiyorum. Lütfen beyit çalışın. Divan edebiyatına ağırlık verin arkadaşlar. Çok Cumhuriyet'ten böyle kıyıda köşede kalmış zor soru sormadılar. Bunun sebebi pandemi midir? Bilemiyorum ama genel itibariyle edebiyat arkadaşlar kolaydı. Herkese başarılar diliyorum. Şimdiden edebiyata çalışmanızı öneriyorum. Sevgiler ve başarılar arkadaşlar.